Muğla Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı öncesi yaşlı, yatağa bağımlı ve bakıma muhtaç vatandaşların kişisel bakımlarını yapmaya devam ediyor. Evde bakım hizmetiyle yaşlı, yatağa bağımlı ve bakıma muhtaç kişilerin saç kesimi, tırnak kesimi, pansumanı ve genel tedavisini gerçekleştiren Muğla Büyükşehir Belediyesi bu hizmetlerin yanı sıra evlere fizyoterapi, psikolog ve diyetisyen hizmetleriyle konuk oluyor. Büyükşehir Belediyesi evde bakım hizmetiyle yaşlı, yatağa bağımlı ve bakıma muhtaç vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Bu kapsamda Kurban Bayramı öncesi erkeklere bayram tıraşı, kadınlara ise kaş bıyık alma ve tırnak kesme gibi kişisel bakım hizmetleri sunularak vatandaşların bayrama hazırlanmaları sağlandı. Bugüne kadar 26.068 haneye ilk ziyaret yapılırken 25.415 kişiye toplam 336.203 tıbbi müdahale, 5.647 kişiye 93.350 genel bakım hizmeti verildi. Evde bakım hizmetleri kapsamında hekim muayenesi, psikolog görüşmesi ve diyetisyen desteği gibi sağlık hizmetleri de sunuluyor. Yaşlı ve bakıma muhtaç anne babasına bakan Muharrem Otçu şöyle söyledi.
Annem babam yaşlı, ikisi de Alzheimer hastası. Babam kolunu kırdı, kalçasını kırdı, ameliyat oldu, mide kanaması geçirdi. Tabii tek başıma üstesinden gelemiyorum. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri bizi çok mutlu ediyor. Çok mutluyum, Allah razı olsun. Kim yapmışsa, kim yaptırmışsa, kim düşünmüşse bu çok güzel bir hizmet. Ahmet Başkanım, teşekkür ederim. Elinize, kolunuza, dilinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin.
8 yıldır Alzheimer annesine bakan Vecihe Özen şu şekilde konuştu.
Emekli öğretmenim. Annemin yüz, kaş, bıyık temizliği, tırnak kesimi, saç kesimi, bu tür hizmetleri aldık. Annemi kuaföre götürmek, getirmek problem. Walker'la yürüyor, fazla hareket şansı yok. O yüzden büyük bir külfetten kurtuluyorum. Arife Hanım'ın çok hijyen çalıştığına inanıyorum. Öyle bir problemim olmuyor. Tatlı dil, güler yüz, hepsini onlarda buluyorum. Telefon ettiğim zaman sağlıklı cevaplar veriyorlar, güzel cevaplar veriyorlar ve hizmetlerini hiç aksatmıyorlar. Çok memnunum. Teşekkür ediyorum onlara. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Demans hastası babasına bakan Hüseyin Eyi şu ifadelere yer verdi.
Bu hizmetten rahmetli annemden bu yana hep faydalanıyoruz. Bu hasta nakil aracından çok faydalandık. Şimdi en sonunda babam demans hastası. Aynı zamanda pıhtı attı. Ondan sonra bakımı güçleşti. Belediyenin sağlık hizmetlerinden talep ettik. Onlar da sağ olsunlar her türlü taleplerimizi yerine getirdiler. Hasta karyolası temin ettik belediyeden. Daha sonra temizlik, pansuman hizmetleri alıyoruz. İhtiyaç olduğunda geliyorlar.
Uzun süre annesi için evde bakım hizmetinden yararlanan ve şimdi de babası için aynı hizmeti alan Nurgül Ay Yıldız şunları dile getirdi.
Çalışanlar çok güler yüzlü. Yani ne istersek de taleplerimizi yerine getiriyorlar. İstediğimiz hizmeti alabiliyoruz. Tıraş yapılması, saç, sakal tıraşlarında, sonda, pansuman. En çok zorlandığımız kesimler bizim onlar.
Onlara da Büyükşehir Belediyesi yardımcı oluyor. Ayrıca hastaneye getirip götürme konusunda da hani hasta nakil araçları var. O hasta nakil araçlarından da ne zaman talep etsek her zaman o talebimiz yerine geliyor. Bu hizmeti organize eden herkese teşekkür ediyoruz.